Evet arkadaşlar merhaba. Daha önceki videomuzda metinden görsele uygulamasını tanıttık Canva'nın. Şimdi de tasarım oluşturuna tıklıyorum ve dijital hikayemi oluşturmaya başlıyorum. Videoyu tıkladım. Tasarım oluşturuna tıkladıktan sonra açılan sayfada şimdi bana bir ses kaydı lazım. Onu da yüklemek gerekiyor. Şöyle yüklemelere tıkladım. Sesi seçtim. Ben daha önce buraya bir video yüklemiştim. Şu dosya yükleye tıklayarak. Bunu kullanacağım. Sizin için şöyle sileyim. Tekrar yükleyeyim. Dosya yükle diyorum. Sonrasında burada artık siz mobilde de benzer şey var. Aynı. Şöyle seçtim yeni kayıt 2 diye. Bunu sistem şimdi yüklüyor Canva'ya. Yüklendi. Yüklendikten sonra şöyle yapıyorum. Bu kaydı tutuyorum ve şöyle zaman çizelgesine sürükleyin veya bırakın demiş. Bıraktım. Şu anda buraya yüklendi. Videoyu başlat diyorum.
Merhaba, ismimi vermek istemiyorum. Size biraz kendimden bahsedeceğim. Kars'ta yaşıyorum.
Şimdi arkadaşlar 5 saniyelik kısmını buraya aldı. Bu videoyu arttırmak için, yani devamında burada yüklenmesi için şöyle sayfa ekle, sayfa ekle, sayfa ekle diye ne yapıyorum? Tıklıyorum ve bu şekilde devam etmesini istiyorum.
İstemiyorum. Size biraz kendimden bahsedeceğim. Kars'ta yaşıyorum. 21 yaşındayım. Ön lisans mezunuyum. 7 kişilik bir ailede yaşıyorum. 5 kardeşiz. Ben ikinci çocuğum.
Şimdi bu şekilde devam ediyor. 10 dakikaya tamamlamak için tabii birçok sayfa açmak gerekecek. 5 saniye olarak ayarlanmış. Bu sayfa süreyi düzenleye tıkladıktan sonra bunu 10 saniye, işte 16, 20, 30 saniyeye kadar yükseltebiliyormuşum. Tüm sayfalara uygula deyip hepsinde aynı değişikliği yapabilirim. Şimdilik ben 5 saniyede kalsın istiyorum. Değiştirmeyeceğim. Ses kaydını buraya yükledik. Tabii dediğim gibi böyle artıya basa basa bütün 10 dakika 16 saniyelik şeyi, ses kaydını buraya atabiliyorum. Şimdi bize görseller gerekli. Buraya görsel eklemek istiyorum. Nasıl olacak? Bakın şurada görsellere tıklayıp telifsiz görseller diyelim, ben indirdim bilgisayarıma ya da telefonuma. Telefonumdaki o telifsiz görselleri yükle deyip yükleyebilirim. Burada kendi çekimlerim ya da çizimlerim vardır. Bunları çekip bilgisayara atarım, telefonuma atarım. Buradan yine dosya yükle deyip o çektiğim ya da çizdiğim görselleri buraya yükleyebilirim. Ama biz şimdi yapay zekayı biraz kullanmak istiyoruz. Gelin bunda nasıl yapacağım? Şu sol kısımda uygulama kısmı var. Burada metinden görsele, bu bir yapay zeka uygulaması arkadaşlar. Kolaylıkla da kullanabilirsiniz. Daha önceki videoda zaten anlattım. Şimdi burada Şöyle videoyu başlatalım. Bu kişinin konuşmasına göre görseller ekleyeceğiz.
Merhaba, ismimi vermek istemiyorum. Size biraz kendimden bahsedeceğim. Kars'ta yaşıyorum. 21 yaşındayım.
Şimdi bu kısımda ne görsel ekleyebiliriz? Buraya Kars'ta yaşadığından bahsetmiş. Kars biraz nasıl bir şehir arkadaşlar, değil mi? Böyle kar, soğuk şehir. Bununla ilgili buraya diyelim ki işte karlı bir şehir. Ben tamamen uyduruyorum. Sizler tabii daha dikkatli bir şekilde bunu hazırlayacaksınızdır. Buradan işte ne yapabilirim? Stilini seçebilirim. Hangi stilden? Sulu boyayı seçtim diyelim. Görsel oluştur tıkladım. Ya işte bakın burada oluşturdu. Şehir görseli. Sonra tıkladıktan sonra görseli olduğu gibi ne yapıyor? Buraya ekliyor. Tabi buradan boyutunu, büyüklüğünü ne yapabilirsiniz? Ayarlayabilirsiniz. Sonrasında diyelim diğer 5 saniye kısma geçtim.
Ön lisans mezunuyum. 7 kişilik bir ailede yaşıyorum. 5
Şimdi 7 kişilik bir ailede yaşadığından bahsediyor. Buraya ne yapabilirim? Kalabalık bir aile. Enter'a tıklıyorum, oluştura tıklıyorum ya da kalabalık bir aile. Bakalım bununla ilgili nasıl bir görsel oluşturacak. Mesela şöyle bir aile görseli buldu bana. Tabii stili değiştirerek daha farklı görseller elde edebilirsiniz. Bu da ayrı. Mesela burada stili değiştireyim. Film diye seçtim. Film seçtim. Bakalım ne yapacak. Şöyle silelim. Tabii görseller hep aynı stilde oluşturmanız video boyunca tutarlı olması açısından iyi olacaktır. Mesela böyle film gibi seçtik. Başka rüya gibi seçip tekrar oluşturalım. Tabii bize en uygun şeyi bulana kadar böyle denemeler yapacağız. Bakın işte burada bir görsel oluşturdu. Ben bunu seçtim. Buraya ekledim. Şöyle tekrar tıklayayım. Evet, bakın ne yaptı buraya ekledi. Tabii siz bunun boyutunu ne yapabilirsiniz? Ayarlayabilirsiniz. Şimdi başta alalım. Şöyle başlasın.
Merhaba, ismimi vermek istemiyorum. Size biraz kendimden bahsedeceğim. Kars'ta yaşıyorum. 21 yaşındayım. Ön lisans mezunuyum. 7 kişilik bir ailede yaşıyorum. 5 kardeşiz, ben ikinci çocuğum. Şimdi size bana benlik saygımı kaybettiren olaylardan bahsedeceğim. Açıkçası kalabalık bir ailede doğdum ve
Şimdi mesela arkadaşlar yine mesela kalabalık bir ailede doğduğundan bahsediyor. Bu sefer farklı bir buraya aile fotoğrafı konabilir.
Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Bu şekilde ses kaydının içeriğine uygun olacak şekilde bir içerik, görsel oluşturup buraya oluşturduktan sonra da buraya eklemek gerekiyor. Mesela diyelim ki burada şöyle kısa sürdü ama mesela ben bu iki şeyi ne yapmak istiyorum? Mesela şunu uzatmak istiyorum. Mesela devamında anlattığının da buna eklenmesini istiyorum. Çünkü benzer şeyler anlatıyor diyelim. Ona bir şuraya görsel koyarak o diyelim 10 saniyeyi bir görselle devam ettirebilirim. Şimdi buraya kadar arkadaşlar video nasıl oluşturulur? Bununla ilgili bahsettik. Görseli buraya nasıl ekleriz? Bununla ilgili bahsettik. Bir sonraki videomuzda sizlere Midjourney yapay zeka uygulamasından bahsedeceğim. Şimdi peki bunu nasıl indirebiliriz? Buna bir bakalım. Paylaş diye bir kısım var. Buradan paylaşabiliriz. Bir saniye, şöyle indirme kısmı nerede? Buna bir bakmam gerekiyor.
Merhaba, ismimi vermek istemiyorum.
Bu ön izleme yapıyor herhalde önce.
Size biraz kendimden bahsedeceğim. Kars'ta yaşıyorum. 21 yaşındayım, ön lisans mezunuyum. 7 kişilik bir ailede yaşıyorum. 5 kardeşiz, ben ikinci çocuğum.
Tabii devamını ben yapmadığım için, devam ettirmediğim için oluşturmadı. Sonrasında buraya indire tıklıyorum. Sonra indirin diyorum. Ve şu anda dosya ne yapıyor? Video bilgisayarıma indirilmiş oluyor. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.